Ah canım, aşkım, ah, beni bekliyor. Azıcık naz yapayım da e, kıymetim de artsın.
Merhaba Dora Hanım.
Ah, merhaba.
Nasılsınız? Her şey tanıştırayım, ee, Yavuz.
Memnun oldum.
Memnun oldum.
Ha, şey...
Ben Faruk'u görmeye geldim.
Hmm, e, <laughs> eminim odasında sizi bekliyordur. Aa şey, e, Dora Hanım bu arada e, Faruk Bey'e <laughs> o dosyaları okuması için ısrar ettiniz ya. Bu yüzden size minnettarız gerçekten. Yani sizin sayenizde e, şirketimiz e, çok çok önemli bir anlaşmaya imza attı.
Ee, rica ederim. Ee, işle özel hayatı ayırması gerekiyordu. Ee, ben önce iş, so, sonra biz dedim. O da hızla işi yaptı tabii.
Gerçekten çok hızlı olmuş, gerçekten. Neyse, e, biz sizi daha fazla meşgul etmeyelim. Bizim de acelemiz var zaten. Tekrar tekrar memnun oldum.
Kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar.
Size de. Gerçekten taş gibi kadın abi. Şimdi Faruk Bey'in karşısında bu kadın varken o asla satır aralarını okumaz ve hemen işlemi alır. Ben şimdi anladım durumu.
Evet haklısın. Hem taş gibi hem taş kafa. Yani şimdi aşktan böyle aklı göğe giden Faruk Bey bu, bunun her dediğini yapar bence. Yani düşünsene. Yani ne derler? Tencere yuvarlanmış kapağını bulmuş. <laughs> Hadi gidelim.
Ah bebeğim, nasıl da sabırsızlıkla beni bekliyor. Şimdi yanına gidince kuduruk üzerime atlayacak. <laughs> Kim geldi ki bu kadar heyecan yaptı? Ah canım, ben sanıyor belki de. Ah! Ah! Kim bu kadın? Kim bu kadın? Bana bu oyunu yapan kim?
Aşkım, nerede kaldın ya? Saatlerdir seni bekliyorum. O kadar özledim. Gel bakayım buraya. Hmm. Çilekli. Oh. En sevdiğim. Bayılırım çileğe.
Rujumu bozuyorsun.
Olur olur. Onu biz baştan süreriz. Hiç dert etme sen.
Bu ses. Bu ses Dudu. Dudu! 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 Ah! Ah! Ay! Ay çıldıracağım şimdi. Bu ne hal bu? Bu ne bu? Bu ne bu? Bu ne? Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Çek elini çek! Sen, sen ne yapıyorsun? Ha? Sen ne yapıyorsun? Sen beni delirtecek misin? Sen beni delirtecek misin? Ha? Ceza. Senin al cezası. Oh. Seni yellos seni. Sen kalk Dora ol. Benim sevgilimi elimden almaya çalış. Ha? Oldu canım, oldu.